Nijer'de Nijer Nehri'nin ortasında bir ada köyüne gittik. Orada bizi çocuklar karşıladı. Ellerimizden, yani bütün köyü dolaşırken ellerimizden tutarak dolaşıyorlardı. Elimizi bırakmıyorlardı. Hatta bir elimden 3 tane çocuk, diğer elimden 3 tane çocuk tutuyordu. Çocuklar çok mutluydu bizi gördükleri için. Yani Müslüman kardeşlerini gördükleri için gerçekten çok mutlulardı. Beraber onlarla bir abimiz Fatiha suresini söyleyerek adayı dolaştı. Onlar da farkındaydı. Yani çocuk olsalar bile bizim onlara karşı kötü bir niyetimiz olmadığını, her zaman onların yanında durduğumuzu biliyorlardı.
Ramazan çalışmaları kapsamında geldiğimiz Nijer'de ikinci günümüzü tamamlamış bulunmaktayız. Bugün iftarımızı Nijer Nehri üzerindeki bir ada köyünde buradaki Müslüman kardeşlerimizle birlikte yaptık. Ramazan yine sınırlarımızı kaldırdı inşallah. Buradaki kardeşlerimizle birlik olmanın şuuruna erdik. Vesselam. Selamünaleyküm.
Nijer'in en fakir köylerine gitmeye çalıştık. Oradaki kardeşlerimizle beraber olduk. Yaklaşık 1200 aileye yaklaşık 12.000 kişilik kumanya dağıttık. Oradaki kardeşlerimiz bizi gördükten sonra daha çok çalışmamız gerektiğini anladık. Çocukların ufacık bir balonla ne kadar mutlu olduklarını gördük orada. Bir şekerle ne kadar mutlu olduklarını gördük. Buradaki çocuklar için çok büyük şeyler gerekli değil demek ki. Yani ufacık şeylerle bile mutlu olan çocuklar bunlar. Onların gülümsemeleri bize çok şey anlatıyordu.
Maalesef misyonerlerin kendi istatistiklerine göre 2020'de Nijer'in %50'si Hristiyan olacak gibi bir öngörüleri var. Bizim özellikle bu ülkelere, yani sömürge altındaki ülkelere daha fazla önem göstermemiz gerektiğini görüyorum ben burada. Oradaki kardeşlerimizin bize ihtiyacı var. Ve sadece Ramazan'da değil, sadece kurbanda değil, her zaman bu kardeşinin yanında olduğumuzu göstermemiz gerekiyor.
Kardeşçe paylaşalım. Vakit Ramazan. İHH İnsani Yardım Vakfı.